Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayım ve sizinleyim. Agalarım, bugün yine efsane mefsane bir içerik, bir challenge'ımız var. Geçen bahsettiğim challenge. Yine de bilmeyen kardeşlerim için bahsetmeden önce küçük bir hatırlatma geçiyoruz agalarım. Agalarım, biliyorsunuz malum bir yarışmanın içerisindeyiz. 12 tane içerik üreticisi var. Global olanlar da var içlerinde. Hepsi global diyebiliriz. İngilizce içerik çekiyorlar. Bir tek Türk olarak bu kardeşiniz, bu abiniz, bu dostunuz, bu canınız, bu ciğeriniz var. Sizlerden desteğinizi bekliyorum agalarım. Hala oy kullanmayan kardeşlerim aşağıdaki açıklama kısmında bıraktığım link var. Direkt kafaya yapıştırmışımdır zaten. 30 saniyeni almıyor kardeşim, bak 30 saniyeni almayacak. Oradan 2 dakika bana oy kullanıyorsun. Bu arada Discord sunucunun olması gerek. Ya Discord sunucun diyorum. Discord hesabınızın olması gerekiyor. Ayrıca bir de şöyle bir sıkıntı var. Daha önceki oy kullanan kardeşlerim Discord'unuz var ama Arena Breakout'un global sunucusunda değilseniz canlar, oraya da bir link bırakacağım Arena altına, hemen oradaki altta da linki bırakıyorum. Oraya da katılırsanız sağlama alalım işimizi. Hem orada işlerinizi çözersiniz. İşte bir sıkıntınız olur falan. Orada yardımcı olurlar size. Güncelleme detaylarını paylaşıyorlar. İşte beta serverına nasıl katılabilirsiniz? Yine oradan görüyorsunuz ama İngilizce paylaşıyorlar genelde. Türkçe tarafı da var tabii. Türk kısmı da çok fazla detay olmuyor genelde orada ama yine de bu şekilde işinize yarayacak bir yer burası. Arena Breakout'un Discord sunucusu, işte güncellemelerden tut turnuva vesaire, hediye etkinliği yapıyorlar falan, aynı bizim gibi. Bu arada hediye demişken bizim de çekilişimiz çok yakında. Pazartesi günü açıklamayı düşünüyorum. Instagram'dan açıklanacak kazananlar kardeşlerim. Hala katılmadıysanız da videonun sonuna veya buralara bir link part bırakırım kardeşim. Videonun sonuna da bırakırım. Oradan da çekilişe katılabilirsiniz. Çok kısa bir süre kaldı. Hemen hemen 3 günümüz var. Pazartesi günü açıklayacağız. Katılmayı unutmayın. Dediğim gibi oy çok önemli. Rakiplerimiz de çok sağlam. Bitmek üzere. Siz de bir an önce oy kullanın. Sizlerden başka bir isteğim yok demeden önce videomuza güzel bir beğeni gelir mi? Şöyle 300-500 beğenilere bir ulaşsak artık ya. Arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşsanız, bu tarz videolarımızı falan filan. Bir de kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsun. Şimdi ne yapıyoruz ondan bahsediyorum agalar. Şöyle hemen karaktere tıklayalım. Ne yapıyoruz agalarım? Gördüğünüz gibi şöyle, bak bunu söyledim mi bilmiyorum da size. Şöyle bir şey geldi. Artık anahtarları koyduğunuzda böyle rahatlıkla bakabiliyorsunuz. Arkadaşlar 3, 5, 10 tane maden haritası anahtarımız var. 10 tane maden haritası anahtarı var. Onu da açacağım. Tek maçta. Büyük harita biliyorsunuz. Arabayla gideceğim falan filan. Onu da tek maçta açacağım. Ara kısımları keserim büyük ihtimal editte. Ama genel olarak kasalara bakalım, kasalardan atma olasılığını. Abluka bu arada. Şu şekilde onu da gösterelim. Abluka modunda olacak canlar. Forbidden Zone'da yok. Şurada hemen maden haritasını bulalım. Mine Hemen bu şekilde burada bütün kasaları açacağız. Beleşler de var bu arada. Arada beleşler de var. Yani 20'ye yakın bir kasa var. 20'sini de açacağız. Umarım şöyle 3-4 tane kırmızı mırmızı bir şeyler çıkar da yolumuzu buluruz. Çok fazla konuştuk. Sizlerden tek isteğim oy konusu arkadaşlar. Oy kullanıp da Discord sunucusuna katılmayan varsa hem bizim Discord sunucusunu bırakacağım hem de Arena Breakout'un Discord sunucusunu alt linkini alt kısma, açıklama kısmına bırakacağım. 40 saniyenizi almaz arkadaşlar oy vermek. Yani şu abinize, kardeşinize, dostunuza bir şeyler kazandırın yani. Biz hak ettiğimizi aldık diyelim yani. Sizler sayesinde aldık diyeyim ben, anladın mı? Canımsınız. Şimdi hızlı bir şekilde geçelim videomuza. Hadi gelin. Bismillah diyerekten başlangıç yapıyoruz. Şöyle bakıyoruz hemen haritadan. Güzel konumda doğmuşuz. 2 tane 3 tane kasa bu yakında var. Gerçekten çok zor bu arada. Kaç kere denedim agalar bak. Kaç kere denedim olmadı. Bu bilmem kaçıncı deneme. Vol bilmem kaç. Umarım bu sefer yapacağız. Umarım bu sefer yapacağız. Yetişemiyorum baba hepsine. Gerçekten yetişemiyorum. Arabamız da var burada güzelinden. Burada bir kasamız var. Süreli kasa. Hemen şöyle sol tarafta. Burada gırgır ne kasaydı? Buna bir şey deniyordu ya. Şöyle açalım yavaştan. Bu arada canlarım, ciğerlerim. Umarım dediğim gibi oy kullanmayı unutmamışsınızdır. Oyları peşin peşin atsaydınız. Bir atmadıysan şu an durdur. Unutursun. Video çünkü çok heyecanlı saracak. O yüzden durdur videoyu. 2 dakika bir oy kullan. Sana zahmet ya. Canımsın. Canımsın. Bakalım ilk kasamızdan ne atacak? Umarım şöyle ilk kasamızdan gizli belgeyle başlarız. 30K'lık maden haritası bu arada. 6. sezonda geliyor. 6. sezonun gelmesine de arkadaşlar şurada çok az bir zaman kaldı. 8 günlük bir süreç. O 8 günlük sürede de size böyle ara ara atmaya çalışacağız derken rem ve para attı helalinden. İyidir, iyidir, sıkıntı yok. Şöyle altta bir kasamız daha var. Anahtarlı mıydı la? Bu da sanırım beleş ya. Bu binadakiler komple beleş. Mümkün oldukça haritayı açıp göstereceğim size. Montajda kesmezsem o kısımları. Aşağıda bir botumuz var. Hemen buradan bir kat aşağı, yani iki kat aşağı iniyorsun yukarı çıktığın için. Buradan zıplıyorsun böyle. Burayı gördüğünüz zaman şurada ileride sağda. Beleş kasa direkt açılıyor bu. Burada iki tane beleş kasa var. Atıyor. Buradan bir maçta aslan bulmuştum ben. Ya hak bismillah. Hadi canım. Hadi canım benim. Güzel abim, aslan abim. Kol saati verdi. Lanet gelsin ya. Şuna da bakalım da bari. Güzel yerde doğduk bu arada. Challenge harbi zor ama.
Teren teren. Durut durut. Durut durut. Evet agalarım, buraya geldik. Burası tekli kasa. Yani tek bir tane kasa var. Hemen şöyle üst katta anahtarlı burası. Anahtarları bakamayacağım çünkü karışıyor ya. O yüzden mümkün oldukça böyle haritadan bakarsınız, o şekilde şey yaparsınız. Açıl susam açıl. Ya hak. Bakın değerli item bulabileceğiz mi? Bir maçta hemen hemen bütün kasaları gezeceğiz. Hem bu sayede kasalı <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Kasalardan dolu atıp atmadığına bakarız. Bir maçta garanti kırmızı veriyor mu vermiyor mu? Belki şansımız olmuyordur, anladın mı? Bazı kasalar atıyordur falan. Ya hemen hemen o denemelerde böyle çoğu kasayı açtığımda kırmızı çok fazla çıkmıştı. Buradan nereye gitsek? Şu sol tarafta iki kasa var. Oraya mı gitsek yoksa ofise mi gitsek? Sanki buradan ters olur gibime geliyor ya. Biz bence buraya gidelim baba. Orada hızlı gideriz. Hem bildiğim yer. Geldim geldim. Moruk geldim geldim geldim. Geldim. Kanka bir kesin ya. Hemen burası beleş kasa agalarım. Şöyle hızlıdan burayı da açalım. Neredesin? Heh, gel buraya. Kankam bir dur ya. Diğer açacağımız yer buranın en pahalı anahtarının olduğu yer. İki tane kasa var. Alt üstü. Hemen bunu da açalım. Belki gizli belge mizli belge bir şey çıkar ya. Bir şansımızı deneyelim. Denemeyelim baba. Bence deneyelim. Hızlıdan gideceğiz böyle. Acele etmemiz gerekiyor çünkü boş şeyleri alma. Silah kaplaması bu arada muazzam bir şey ya. Bir ölüm ya. Çok fazla bot var bu haritada. M4A1 480 bono olması lazım. Tabii şeyde kaç bono olacak onu bilmiyorum. Ama burada 480 bonaya mı 580 bonaya mı ne almıştım? Keşke o beyaz şeyi almasaydım. Daha değişik duruyor ya. Gaz yemiyor araba, şaka gibi. Umarım senden bir şey atar kanka. Kaç kasa açtık? 3 tane kasa açtık. Daha hiçbir şey çıkmıyor. 4 tane açtık hatta, ne 3. Kanka yat aşağı. Gerçek oyuncu yok sanırım beta'da olduğu için. Eskiden atıyordu. Bu ara hiç denk gelmedim. Ya da biz denk gelmedik. Farklı konumlardaydık. Yani şeyde globalde deneme olasılığı bu haritada hepsini açman mümkünatı yok. Çünkü gittiğinde açılmış olur çoğu. O yüzden burada denemiş olduk. Hem bakıyoruz işte böyle ne var ne yok, kasalardan bir şey atıyor mu atmıyor mu. Burası iki tane kasa var. Üst katta da var canlar. Buna dikkat edin buraya atacağınız zaman. Gizli belge kutusuna dayanamam baba. Buradan gizli belge bulduğum için dayanamam.
Kankam bak rica ediyorum bir tane ya. Bir tane kırmızı item ver ya. Peşin peşin bir tane ver ya. Acaba hiçbir kasada kırmızı item yok mu? O da var tabi. Belki atmayabilir. Hemen şöyle yanaşalım. Ne anladım be? Ne anladım be? Koçum benim. Poker abim, aslan abim, kral abim. Şimdi buradaki kasaya dokunup direkt yukarıdaki kasaya koşmam lazım. Bu süreli zaman kaybetmemem lazım. Bir bildiğin Survivor ya. Hemen şurada yukarıda neredeyim ben? Ana neredeydi lan? Kasalar. Aa, Pearson Mine. Doğru doğru. Tamam şimdi jeton düştü. Koş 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 koş. O açılana kadar dönüşte açacağız biz burayı. Bazı süreli kasalara böyle yapacağım ki. Geldik kanka. Burası biraz karışık. Burada biraz sıkıntı yaşayabiliriz. İki kat var. Bir üst katta iki tane var. Alt katta şu gördüğünüz iki tanesi. Bir de üst katta tek bir tanesi var bu şekilde. Biz önce alt kattakileri bir yiyelim. Burası biraz karışık olduğu için çok dikkatli gitmem lazım. Haritaya haritaya bakmam lazım. Botlar bir salın beni kankalar. Hassasiyetim yok. Sorry arkadaşlar. Sorry sorry. Hemen burada bir kasa olması lazım ya. Anam mermi bitti. Diğer denemelerde burada da bir kasa bulmuştum. Abi burası çok karışık ya. Heh, yo, burası mıydı lan? Yok. Vallahi billahi karıştırdım ha. Şuradan gideceğiz. Sola döneceğiz herhalde. Aynen. Buradan sola döneceğiz. Hemen karşımızda. Hemen şurası sol. Güzel güzel bulduk. Burası da kilitli kasa. Besmele ile abicim. Etrafta ne var? Çöp. Bakılabilir aslında da. Yani şu an amacımız o değil. Bismillahirrahmanirrahim. Ya lütfen oyun ya. Bir güzellik yapsana. Beni 5 tane kırmızıyla çıkartsan. Hemen oradan. Karşıdaydı bu. Şuradan çıkalım. Ha, altta mıydı karşıda mıydı? Benim beynim yanıyor bazen ya. He buradaydı burada. Gel kanka. Abi bir şey atmıyor ki, boşuna çabalıyoruz biz ha. Acı atıyorum abi.
Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yine açtık. Bakalım buradan ne atacak? Kol saati sanırım. Etraf bilerek gösteriyorum ki hani bakın ne var ne yok. Ya ortalamasını da siz çıkartın agalarım. Hani kar mı zarar mı? Bir kankam bak bir ton yol koştum geldim senin için, hadi. Hadi koçumsun, canımsın. <laughs> Olmadı ki böyle baba ya. Vallahi olmadı böyle ya. Arabamıza binelim biz. Devam edelim baba. Güzel güzel oldu ya. Umarım yetişiriz. Bu kasaya dokunup direkt devam etmem lazım ileriye. İki tane kasa var ileride. Burası zaten süreli. Bir dakika bekleyene kadar o bir dakikayı yolda geçirip şey yaparız. Yeşil fişek attı botlar. Şöyle bir dokunalım. Yeşil fişekte botlar kendilerine destek kuvvet çağırıyor. Yani gelip seni zıplatacaklar. O yüzden onlara dikkat edin. Hani yeşil fişek diye drop beklemeyin yani boş yere. Şuradan atlasak ayağımız kırılır mı? Yok. Güzel. Buradan şimdi devam edeceğiz buraya. Oradan dönüp hemen burada beleş kasa var. Buna da bir dokunacağız. Gideceğiz ilerideki anahtarlı kasaya. Bu bir dakikalık kasadan büyük ihtimal. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir bakayım. Aynen. Hemen buradan arabamızı alıp gidiyoruz. Oradaki anahtarlı kasayı açıyoruz. Geliyoruz bunu açıyoruz. Sonra gidiyoruz diğer kasayı açıyoruz. Sonra gidiyoruz içerilere giriyoruz falan. 24 dakikamız var. Sanırım o maç bu maç aga. Süreli kasalar çok vaktimizi harcıyor ama onları da böyle aralarda mantıklı hareket ederekten ne yapıyoruz? Zaman kazanmış oluyoruz. Evet. Çok mantıklı hareket ediyorum şu an. Ama değerli item vermiyor ki motivasyon. Hatta değerli item bulursam video biter lan. Hadi lan oyun. Bak şimdi böyle dedim ya, kesin buradan bana değerli item atacak. Tahminleri alayım baba. Atacak mı sizce? Ben öyle dedim diye. Kasamız neredeydi lan? Üste mi yürüyor bu? Gel. Heh. Hemen buraya açalım. Verirsem video biter lan. Kırmızı item verdi. Bitsin. Aynen kardeşim. Ne yaparsam yapayım vermiyor baba. Evet, challenge yeni challenge içinde challenge yapıyorum abi. Kırmızı item verirse video biter. Konuşursan ölersin.
Şuradaki beleşi atacağız. Oradan oraya gideceğiz. Oradan oraya gideceğiz. Güzel ya. En son çıkışa yakın olan bir yere gitmem lazım. Onu güzel bir ayarlayayım abi. Mermimizi de dolduralım ki botlar öldürür. Bak zırh paramparça gençler. Ya hak. Ne deniyorum? Bak daptar alandan deniyorum be. Daptar. Babamla mı şofördü be? Arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Bazı kendini bilmez kardeşlerim var böyle. Hepinizden bahsetmiyorum. Çok çok güzel kardeşlerim var. Ama sanki bazılarına zorla videolarımı izletiyormuşum gibi mantıksız, saçma sapan, saygısızca tepkiler veriyorlar. Mesela bir tanesi boş yapıyorsun yazmış. Kardeşim videoları ileri sardırabiliyorsun. Çoğu kişi benden uzun video istiyor, konuşmamı istiyor. Ben de o yüzden o şekilde atıyorum. Ama sen boş yapıp bana kötü yorum yapıyorsun. Kardeşim ileri sardırabiliyorsun. Anladın mı? İleri sar... Helalinden geldik. Evet. Kırmızı item buluyorum. Videoyu bitiriyorum aga. Challenge içinde yeni bir challenge başlattım ama atmaz. Atmaz. Çünkü bizde öyle bir şans. Ananı avradını. Sarı item attı baba. Kırmızı atmadı. Çok ağır, onu almam zaten. Bot bir sal bizi be. Bir sal bizi be. İşine bak hadi. Hadi işine bak. Tünelden giriş yaptık ve hemen şöyle soldaki kasaya oynayacağım. Burada da yine iki tane kasamız var agalarım. Şöyle yakınlaştırıp bakalım. Bir de işaret koyalım. Çünkü buralar karışık böyle. Bura bir de maden var ya, o madenin içi var böyle. Orası çok karıştırıyorum. Kafam karışıyor oralarda. Sıkıntı yaşayabiliyoruz. Hemen böyle bir gelelim bak. Neredesiniz lan? Gerçek mi acaba? Çok kötü tutuyorum. Niye böyle? Hassasiyetten. Hassasiyetten kesin. Burası mıydı? Aynen. Aynen öyle. Ah be, dakikalı bir dakika bekleyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Burada bekleyelim. Buraya alıp şeye gideriz. Diğer tarafa. Neyse o arada size bir hikayeden bahsedeyim. Hikaye değil de geçen dikkat ettim böyle. Ulan elin oğlu, elin çocuğu 5 yaşında araba sürüyor. Benim yeğenim var 7-8 8 yaşında top süremiyor. Uyuz oldum. Topla alakası yok çocuğun bu arada.
Dedim lan okulda ne oynuyorsun? Hani top mop oynuyor mu? Yok diyor ama tam fırlama. Belki çoğunuz biliyordur, bazılarını Ceymen falan. Tolgay. Tam fırlama. Ama futbolla alakası yok. Dedim ki oğlum okulda hiç top oynamıyorsunuz mu? Yok. Sınıftan kimse mi oynamıyor? Yok. Lan oğlum dedim yani imkanınız var bak okulda futbol topları var, her şey var. Dedim hiç mi oynamıyor? Yok dedi. Oynamıyoruz. Ulan biz zamanında bak hiç unutmuyorum ilkokuldayken. İlkokul 1, 2, 3, 4, 5. Yani o dönemler çok eski dönemler. 97, 98, 99 böyle o civarlar, tamam mı? 2000'in başına kadar böyle. Hani o zamanki şeyleri bilenler vardır, yaşı büyük olanlar. Biz yemin ediyorum sana futbol topumuz yoktu. Ne yapıyorduk biliyor musunuz canlar? Teneffüs aralarında sırf futbol oynamak için böyle kutu kola şeyleri yok mu? Onları ezerdik bir tanesini böyle ezdiğin zaman böyle yuvarlak biz onunla top oynamaya çalışırdık ya. Bizde öyle bir futbol sevgisi vardı. Tabii çoğumuz hacı olurduk. İşte Ronaldo olurduk. Tabii fenomen Ronaldo bu arada. Ronaldo olurduk derken Cristiano Ronaldo çocuktu o zamanlar. R9 El Fenomeno ulan efsane futbolcuydu ya. Bak sevdiğim futbolculardan bismillah. Videoyu bitiremeyeceğiz herhalde. Ben böyle boş boş konuşacağım. Sevdiğim futbolculardan eskiden Gudjohnsen vardı. Şevçenko. Bana Şevçenko diyorlardı ortaokuldayken. Forması vardı bende. Onun gibi de golcüydüm ben harbiden. Harbi santrofordum bu arada. Kıyıcıydım ya. Eskiden böyle ikonik futbolcular da vardı. Ne bileyim gözlüklü vardı Edgar Davids. Şapkalı kaleciler oluyordu falan. Şimdiki futbol gerçek bak o dönemki futbol çok iyiydi böyle 2000'lerin başına kadar. Şu an endüstriyel olmaya başladı. Millet hep paranın derdine düşmüş, anladın mı? Şirketler falan. Ama o zamanki futbolun zevki çok başkaydı. Gerçekten rekabet, Galatasaray Fener rekabeti bile çok başka bir boyuttu. Şu an zaten rekabet bitti yani. Fener bizim yanımızdan geçemez. Ne Fener ne Beşiktaş. Galatasaray başka bir çağa evrildi. Hop hızlıdan park et buraya. Michael Schumacher misin be? Efsane Formula 1 şampiyonu Michael Schumacher. O adam öldü mü ya? Hala beyin ölümü gerçekleşmedi herhalde o adamın ya. Bismillah. Evet, kırmızıyı aldık. Video biter <laughs> dedik, bitmedi hala. <laughs> Ondan ne avradın? Sanırım video bitecek, kırmızı çıkartamayacağız biz. Ondan ne avradın ya? O Michael Schumacher bu arada öldü mü bilen var mı ya? Bitkisel hayattaydı. En son kaza yapmıştı. Ulan hepsi. Ken Block vardı ah lan. Ken Block bilenler vardır, Ken Block. Hastasıydım o adamın videolarının ya. Hastasıydım. Hemen şöyle gel. Oo, burada iki tane uçak var lan. Oha.
Bak burada değişik kasalardan gelmiş. Burayı değiştirmişler. Bunlar da süreli, yine bir dakika sürüyor. Bunlara hızlı bir şekilde dokunuyoruz. Buradan devam ediyoruz. Diğer bir dakikala. Aynı şekilde yine kutu var uçağın içinde. Uçak saklama kabı herhalde. Bu tarz kutular uçaklarda vardır büyük ihtimal. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Güzel olmuş burası. Birkaç yerde daha değişiklik yapmışlar. Bu ara bir de robot yarışlarına sardım beyler. İzliyor musunuz bilmiyorum. Robot böyle kafesin içinde kafes dövüşü gibi böyle bir şeyler falan dönüyor böyle etrafta. Robotlar yapmış insanlar, böyle makinalı şey var. Kumandası var makinalı böyle. Ondan yönlendiriyorlar falan. Harbi sağlam savaş yapıyorlar ha. İzleyin bu arada. Onu YouTube'dan araştırın. Şu an aklıma gelmedi. Efsane sarıyor. Yemin ediyorum. Birkaç tane var böyle değişik değişik robotlar. Robot yarışı dediğim böyle araba gibi, küçük araba gibi ama değişik şeyler yapmış. Kimi çekiç koymuş, kimi testere koymuş ucuna böyle elektronik. Harbi sağlam kesiyor ama. Yabancılar bu işi biliyor abi. Eğlence işinde gerçekten yabancılar bir numara ya. İzleyin, beni sardı. Bilenler yazsın. Favori bir tane vardı. İsmi aklıma gelmiyor şu an. Bir tane benim favorim vardı. Çok güzel de bir isim vardı. Yenilmez ya. Harbi şampiyon. Birkaç tane var öyle. Aynı böyle Amerikan güreşi tarzında böyle bir şey var ama robot arabalar böyle robot araçlar. Efsane bir şey. Bismillah. Bunlardan silah da atıyor. Değişik bir kutu bunlar ya. Bidon hatta. Aynen kardeşim. Bot. Yat aşağı full ES poker abi. Efsaneyim ha, gördünüz mü? Ranklarınız ne? Sezon bitiyor. 2x rank puanı almak için oyuna girin arkadaşlar. Oyunda 2x rank puanı veriyor size. Oyuncu vurduğunuzda mesela 80 puan alacaksın ya normal şartlarda. O sana 160 puan veriyor. Son bir hafta kaldı çünkü. Sezon yenilenmesi 11 Ekim'de. Sormayın arkadaşlar. 11 Ekim'de sezon yenileniyor. Bu arada şeye de güncelleme geldiğinde de ona nasıl katılabiliyorsunuz biliyor musunuz? Güncelleme geldiğinde arkadaşlar size oyun içinden mail geliyor. Oradan başvuruyorsun. Seçilirsen oluyor. Sonlara doğru yaklaşırken sondan ikinci kasamız mı? Sondan ikinci kasamız. Vermeyecek sanırım. Biz bu videoyu bitiremeyeceğiz. Sabaha kadar çekmem yok. Peki kırmızı item bulamazsam bu maç bir tane daha çekmem yok mu? Kendime ceza challenge. Buradan bulurum lan. Şurada bulursam video biter. Son kasayı açma. Bulamazsam bir maç daha atacağım. Kırmızı bulana kadar devam edeceğim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Son 6 dakika. Bu arada çıkışa da yetişmem lazım. Çıkış atamazsam sayılmaz. Ananı avradım. Verdim mi? Allah için kırmızısını ver. Mavi geri gidiyor. Alçı heykel veriyor ya. Hızlı son dakikalar abicim. Yetişmem lazım.
4,5 dakika. Bir dakika burası süreli. Bir dakika öyle düşsen sıkıntı biraz. Problem. Yetişemeyebilirim. Neyse bir daha deneyeceğiz abi yetişene kadar. Yetişene kadar devam. Yetişen devam poker. Yetişene kadar devam. Burası bir dakikalık olduğu için zor yetişme ihtimali. Gerçi 100 saniye, 100 saniye ne yapıyor? 1 dakika 40 saniye kalaya kadar çalıştırmam lazım çıkışa. Kaç dakikamız vardı? Marklayalım şurayı da. Bitti. Bu arada bütün kasaları açtım buradaki agalarım. 4 dakika, 1 dakika 40 saniye dedik. 1 dakika düşsün oradan. 3 dakika. Yetişirim herhalde ya. Yetişirim, yetişirim. Tabii kırmızı item bulmazsa tekrar baştan. Kırmızı item bulmamız lazım. Kırmızı item bulamazsak baştan devam baba. Çenem yoruldu, o yüzden susuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi çok konuştuk değil mi? Sanki o çok konuşmuşsun diyenler haklı gibi ha. Ya ne haklısı? İleri sardırabiliyorsunuz. Bakın yanlar. Güzel dille söylüyor. İleri üstüne basılı tuttuğunuzda sağ tarafa hızda 2x sarar veya iki kere tıkladığınızda 10 saniye 5 saniye kaç ayarladıysan ileri atar. Canımsınız. Ben sıkılmayın diye eğlenceli bir şekilde böyle ya hak bismillah hadi bir maç daha kaldıramam ben bu haritayı lütfen. Vermedi. Allah belasını versin ya. Oğlum şaka mı? Lan! <laughs> Ananı avradını. <laughs> Kırmızı itemi aldı Poker abi. Poker abi kırmızı itemi aldı koydu. Ve çıkışa yetişmeye çalışıyoruz. Bir dakikam var. Bir dakika içinde tuşa basar mıyım? Basarım. Buradaydı, yakınız zaten. Çok mantıklı hareket ettik. Gördüğünüz gibi bir challenge'ın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Agalarım anahtarı alalım da hızlıdan şuradan. Direkt devam edelim. Ananı avradı. Elim ayağım dolandı. Çıkamazsam tekrar oğlum. Çıkamazsam tekrar yapmam lazım. Yapamam. Son 40 saniye. Ananı avradını yetişebilecek miyim? Yetişebilecek miyim? Yorumlarda belirtin canlar. Yetişirim ya. Araba var altında oğlum. 180 basıyor lan. Evet, 700 bin yaptık. Ulan sonda da koyduk çocuğu, gördün mü? Son dakikada. Ulan demek ki ilk buraya baksaymışım. Videonun başında da öyle bir şey deseymişim. Challenge bitiyormuş. Vallahi challenge bitiyormuş. Basalım düğmemize. Agalarım. Evet canlarım, sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda bana alttan bildirebilirsiniz. Cansınız, seviliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.